Arkadaşlar,
Selam.
bugün sizinle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün Zula'da ölüm maçına giriyoruz. Ama tek bir saçmalık var.
Ben oyunu bilmiyorum.
Hamza giriyor. Hamza girecek. İlk defa Zula oynayacak. Hamza'ya bugün ilk defa Zula oynatacağım.
Umarım sana çıkar. Bu kol.
Koltuğu devredeceğim Hamza'ya birazdan.
Selam. Evet.
Evet, kanalda Hamza'nın, ben gidiyorum. Hadi.
Lan gitme, gel. Merhaba.
Kar yağıyor, onu seyredeceğim. Anladın mı?
Zekiyiz.
Hadi dön bakayım. Dön, sola dön. Sola dön. Sola dön.
Ha, pardon, özür dilerim.
Dönmek için mouse'u kullanın. Hamza, dönmek için mouse'u kullan. Aynen.
Tamam, şu an ben sağa gitmek istiyorum.
Heh, dümdüz git. Sol orası ama sen soldan <laughs> sağa dön şimdi. Heh, mouse'u biraz hızlı havaya kaldırarak döndür. Bak. Havaya kaldır. Mouse'u bak.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ver bana. Ver bana. Bak gösteriyorum.
Dönmüyor.
<laughs> Bak böyle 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 bak.
Ha, havaya ha.
Gördün mü?
Bir çatışma oluyor ama.
Anladın mı? Hadi hadi. Bırak çatışsınlar onlara. <laughs>
Hani ben gideyim, sıkıntı yok. Bak. Bu ben bunda bak yine dönüyor.
Bak ama gösterdiğim gibi dön. Gösterdiğim gibi. Öbür tarafa, öbür.
Evet.
Dönemiyorum işte. Ben sıkmıyorum ki. Baksana sesler geliyor.
Tamam şöyle yapalım. Mouse'u ben kullanayım.
Ne yapalım? Emin miyiz?
WASD'yi sen kullan hadi.
Ne gerek kaldı?
Hadi yürü yürü.
Ben buradan geçeceğim.
Dur sakin ol. Sola sola.
Siz attı hayvan oğlu hayvan.
Yavaş yavaş yavaş. Hızlı ol.
Kimi?
Yürü yürü. Dur dur şimdi burada dur dur.
Allah kahretmesin ya.
Dur burada. Dur biraz sağa gel. Sağ. Bu tarafa doğru. Sağa sağa. Biraz öne. Sağ biraz da. Bir kişi vurursak kazandık sayacağım. Sağa gel. Bekle şimdi.
Bakın ben oynuyorum.
Bak A'ya bas dedim mi bas, tamam mı? A'ya bas diyeceğim, bas.
Aha tamam. Gel hadi.
Hadi. Bomba atalım.
Atma. Attı vallahi.
Bize gelmiyor. Vurduk Hamza. Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Kazandık. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. A kaç. A A. Kaç. A. Bas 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 bas.
A'ya dedin, A'ya dedin be.
W'ye bas, W'ye. Bas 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 bas. Yürü yürü. W S O. Yürü.
<laughs> Tamam.
Lan yürü, öldürdü ya. W'ye bas şu an. W'ye bas, ben yürürüm. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Sakin ol. Şu merdivenden çık, sakin. Vurduk. Devam et, devam et, devam et.
Kazandık. Pardon, bağırma, sakin ya. Acemiyim ben.
Gir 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 şuradan gir.
Bak kim vuruyor bizi?
Ah.
Allah kahretmesin seni.
Oğlum sen oradan bir şey yapamazsın. Ben vuruyorum.
Değil mi? Ben niye hep soldan gidiyoruz ama.
20'ye 20 oğlum. Sıkıntı yok. Yürü oğlum, yürüsene çocuğum ya.
Yürüyorum.
Şu an benim sesimi duyuyorlar mı?
Bilmiyorum, umarım duyuyorlardır. Neredeler?
Yürü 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 sen yürü. Yürü.
Yürüyorum.
Yürümüyorsun.
Basıyorum. Allah Allah bak vur, nasıl yendim?
Hala dur.
Allah Allah bak vur, nasıl yendim?
Hala.
Allah Allah bak vur, nasıl yendim?
Hala dur.
Ben öğret bak <laughs> çıldıracağım.
Bak sen mal mal konuşurken ben adam vuruyor.
Aferin.
Dur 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 burada. Sakin ol. Geri gel geri.
3 kişi bak, 3 kişiyi vurdum.
S'ye bas. S'ye. Nereye gidiyorsun?
Geri dedin ha, pardon, evet.
W'ye bas şimdi. Heh. Kaç Hamza geliyorlar.
Allah kahretmesin.
Hamza yürü. 11 canlı adam vuruyorum ya.
İşte profesyonel oyuncu bu demektir.
Yürü yürü artık bir şey yap. <laughs> Aynı adam vurdu, mermimiz bitti.
Rezillik ya.
Oğlum şu an ama oğlum 6 adam vurmuşuz lan.
Bence gayet iyi çünkü benim gibi Zula cahiliyle oynuyorum.
Sen baktım oynayamıyorsun. Mouse'u ben alayım dedim. Adamın aklını alırım lan.
Ha?
Yürü yürü.
Yürüyeyim mi?
Yürüyeyim mi?
Yürüyeyim mi dedim, vurdum, yürüdü.
Tamam hadi hadi.
Artık ben oynayabilir miyim?
Oynayacak mısın?
Hayır. <laughs> Hiç bas. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bazen Hamza yukarı çıkacağız.
Çıkalım.
Adam vuracağız.
Sadece W'ye basıyorum. Tek işim bu. Ne kadar güzel. Geri zekalı.
Dur dur lan dur artık. Dur artık Hamza dur artık.
Abi söylesene.
Adam. Hamza adam kaçtı. Hamza. Hamza gitmiyorsun şu an.
<laughs> Ama
<laughs> Hamza hadi.
tamam hadi git. Diyorum şu an.
Oğlum gücüm mü yetmiyor W'ye? Arada ama arada bak şu an girmen lazım D ile oraya.
Arada diyor.
Sen ne yapıyorsun ya?
Basılı basılı.
Adam vurdum ha. Şu an basmıyorsun. Bak arada elini çek böyle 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 yap, tamam mı arada?
Tam kafadan vurmuşsun söyledi. Heh.
Arada yap onu.
Tamam şu an basılı tutuyor.
Arada.
İlerleme. Ne kadar güzel oynuyorum.
Kaçak buradan hadi kaçak kaçak hadi hadi kaçak dur. Dur! <laughs>
Duymuyorum.
Ha, bir daha değil. Yürü.
68 kişi oldu ya.
Yürü yürü adam var. İt. Sen kimi vuruyorsun?
Evet. Hayır. Ne kadar güzel oynuyorum görüyorsunuz değil mi?
Yürü yürü.
Baş parmağım gidiyor. Ondan dolayı olabilir mi?
Şurada da biri var.
Ne kadar güzel oynuyorum. Tam kafadan vurm.
Kendimizi mi patlattık?
Aa. Ne aa.
Yo adam var. Yürü. Gir şuraya.
Kaç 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 kaç.
Dur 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 burada dur dur dur. Biraz sol yap. Sol. A'ya bas. Bir daha bas. Geliyor. Öldürdü onu. Gelecek şimdi. Biraz sol yap. Sol yap.
Senin yüzünden.
Evet. Evet.
Senin yüzünden valla.
Fark edemedim adam.
Git. Nasıl ne oluyor la?
Hamza!
İntikam derim mi? Ama gördün. Ulan Hamza. Ulan Hamza.
İyi de 100 kişi olmadı ki.
O süre bitti.
Bir şeyler.
Kesin orada adam var. Dön sağa. Dön sağa. Tek başına bir adam vurursan kazandığını sayıp Alt F4 çekeceğim.
Nerede?
Ne?
Adam da bekleyelim.
Duvarın arkasına 3. Aa geçti gitti.
O bizdendi.
Hayır değil bak bir tane daha gitti.
Tam gidiyorum.
Hep takip et.
Kahretmesin seni. Mouse nerede?
Takip et şuradan yukarı çık çık yukarı.
<laughs> Mouse nerede?
Sola dön, kesin solda. Bak vur vur onu. Basılı tut, basılı tut. Bravo! Bravo! İşte bu. İşte bu. Birazdan gelecek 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 geldi geldi. Basılı tut basılı.
Kişi öldürmüşüm, onun mutluluğunu yaşıyorum. Niye hemen geliyor?
Ya yavaşça sağa bak. Aa geldi geldi bu. Bravo! 2 oldu.
Ay, iki kişi oldu.
2 oldu.
İki oldu. Bak beni öldürdüler senin yüzünden. Odaklanamıyorum ya. Nerede?
Aa orada vur vur vur. Vur. Dön dön dön.
Öl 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 artık, öl artık, öl artık. Öl artık.
Adama sıkmıyorsun, öl artık diyorsun. <laughs> Bizim adam değil. Sola dön, sola dön, dön sola. Ateş et ona, ateş et. Vur, vur.
Ölsene. <laughs> Vurdum.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz.
Evet çünkü bilmiyorum.
Hamza batırdı arkadaşlar. Alt F4'ü çektik.
Dedim.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olalım. Lütfen abone olalım. Bakın bir tane videom var. 46 kişi likelamış ama abone olmamış. 3600 izlendi video. Abone olalım. Kablo, tamam mı?
Ben
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
bye bye.